Efendim iyi günler. Mantar, çıntar, çam mantarı aramaya geldik. Meşe ile karışık çam ormanındayız. Şu anda Kütahya'nın güneyinde Anasultan köyünün güney batısındayız. Bakalım. Şöyle bakabildiğimiz kadarıyla biz deli mantar deriz. Yenmeyen mantarlara. Onlardan çok. Şurada bir tane şüpheli bir mantar gördüm, bakalım. Bizim bildiğimiz mantar mı? Altına bakmamız lazım. Yok, değil ya. Bayağı sevinmiştim ama değilmiş. Şöyle çizdiğimizde süt çıkarsa bu mantar genelde yenmez. Zehirli olabilir. Çizelim. Bizim aradığımız altı kırmızı olacak. Turuncu, kırmızı. Süt çıkmadı ama oraya basma.
Bak yine mi gömdü?
Süt çıkmadı ama yine de biz bilmediğimiz için bak buralarda var böyle. Bu bizim dediğimiz mantardan değil. İşte bizim aradığımız mantar bu efendim. Bunu alalım. Bunun yanında eşi de olur derler. Mutlaka. Ohoho, taze bunlar, hem ne güzel. Evet, yanına da bakalım. Şurada var gibi sanki. Evet. Mutlaka yanında olur eşi derler. Var efendim. Bunları da alalım. Artık bunu zedelemeyelim. Öbürünü ayağımızla kaktırıvermiştik. Genelde hep deliler var. Biz deli diyoruz yenmeyen mantarlara. Oh. Gayet güzel. Oh, burada bayağı var. Ayşe gel gel. Burada bayağı var maşallah. Oh oh oh, bakın. Dikkatli bakmak gerekiyor. Yaklaşık 2 saatte bulduklarımız bunlar. Ne güzel. Bunlar biraz değişik bakın. Kızıl olan. Bunlar turuncu olan. Esas bizim bildiklerimiz bunlar. Verene şükürler olsun. Topladığımız mantarlar efendim. Yaklaşık 2 kilo var.